Böyle zor durumda kaldığımızda deriz ya, yetiş ya Hızır. Kim bu Hızır? Anlatıyorum. İslam geleneğinde Allah'ın özel bir bilgiye, yani ledun ilmini verdiği bir kul olarak bilinir. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde Hazreti Musa ile yolculuk yapan bilge kul anlatılır. Bu kişinin adı açıkça geçmez ama birçok müfessir onun Hızır olduğunu söyler. Hızır, Allah'ın dilediği zamanda dilediği kişiye gözükür. Hızır kelimesi yeşil anlamına gelen hadr kökünden gelir. Rivayete göre bastığı yer yeşerir, kurak toprak canlanır. Bu yüzden Hızır yeniden doğuşun, bereketin ve umudun sembolü olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa bu bilge kuldan Allah'ın kendisine öğrettiği ilimleri bana da öğret diye istekte bulunur. Hızır ise ona sabredemeyeceğini söyler ama kabul eder. Hazreti Musa ile Hızır bir yolculuğa çıkarlar. Yolda fakir denizcilerle karşılaşırlar. Bu insanlar hiçbir karşılık olmadan Hazreti Musa ile Hızır'ı gemilerine alır. Daha sonrasında Hızır Aleyhisselam eline bir alet alır ve geminin bir kısmını deler. Hazreti Musa da hemen karşı çıkarak geminin içerisinde insan varken onları mı batıracaksın diye soruyor. Hızır hemen cevap vermiyor ve sabretmesini söylüyor. Yolculuk bittikten sonra da neden deldiğini anlatıyor. Hızır Hazreti Musa diyor ki bu gemide çalışanlar yoksul insanlardı. İleride zalim bir kral var. Ellerinden gemiyi alacaktı. Gemiyi kusurlu hale getirdim ki gemiyi ellerinden almasın. İkinci olayı anlatıyorum. Yolculuklarına devam ediyorlar ve bir süre sonra bir çocukla karşılaşıyorlar. Hızır çocuğu öldürüyor. Hazreti Musa dayanamayıp diyor ki neden masum bir cana kıydın diyor. Hızır yine hemen bir şey söylemiyor. Yolculuğun sonunda diyor ki o çocuk büyüdüğünde anne babasına azgınlık ve inkar ettirecekti. Hızır Aleyhisselam da bunu bildiği için çocuğu öldürüyor ve diyor ki Allah onun yerine kendilerinden daha hayırlı bir evlat vermek istedi. Daha sonrasında bir köye geliyorlar. Köye geldiklerinde kimse onları misafir etmiyor, yiyecek vermiyor. Hızır ise orada yıkılmak üzere olan bir duvarı tamir eder, düzeltir. Hazreti Musa da bunun üzerine kimse sana yiyecek vermedi, bari ücret talep etseydin der. Hızır Aleyhisselam da der ki o duvar o köydeki iki yetim çocuğa aitti. Altında babalarının gömdüğü bir hazine vardı. Duvar yıkılsaydı hazine başkalarının eline geçecekti. Rabbim diledi ki çocuklar büyüyünce o hazineyi bulsunlar. Zamanla Hızır inancı halk arasında güçlü bir şekilde yaşamaya başlamış. Anadolu'da, Balkanlarda, Orta Asya'da insanlar sıkıştıklarında yetiş ya Hızır diye dua eder oldular. Bazıları da gerçekten mucizevi yardımlar gördüğünü anlatıyor. Bazı rivayetlere göre Hızır yalnız değildir. Rivayete göre Hızır ve İlyas Allah'ın iki seçilmiş kuludur. Hızır karada yardım eder, İlyas denizde. Yılda bir kez altı Mayıs gecesi yani baharın başlangıcında buluştuklarına inanılır. İşte o gün insanlar dilek diler, ateş yakar, su kenarlarına yeşil dallar bırakır. Çünkü o gece Hızır'ın yeryüzünde dolaştığına inanılır. Benim en çok merak ettiğim, siz Hızır'la karşılaştınız mı? Eğer karşılaştıysanız anınızı lütfen aşağılara anlatın, çok merak ediyorum. Ben galiba bir kere karşılaştım. Anlatırım isterseniz size. Böyle değişik bir şeydi benimki de. Sizin de merak ettiğiniz tarihi olaylar, bu tarz kişiler varsa mutlaka yorumlara yazın. Hepsini anlatmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.